Sofralarda birbirinden lezzetli kavurmalar vardı bugün. Gelin tariflerinize bir yenisini daha ekleyelim şimdi. İşte işin ustasından kurban kavurması tarifi.
Vay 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 vay. Kendini bırakmaya başladı. Of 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 of.
Kurban deyince aklınıza ne gelir?
Tabii ki kurban kavurması.
İşte tam da bu yüzden çıkarın kağıtları kalemleri, iyi bir kurban kavurması nasıl yapılırmış görelim.
Birincisi tabii ki ekipmanımızın saç tava olması gerekiyor. Kurban kavurmasının ikinci püf noktası da kol kısmından yapılması. Kemiklerimi şimdi atıyorum bakın. İlk önce hiçbir şey atmadan direkt kemik attım içerisine.
Yağ yok.
Hiçbir şey yok. Kendi yağını kullanıyorum bakın. Oo, evet, dumanlar çıkmaya başladı. Farkındaysanız tahta kaşık kullanıyorum. Evet.
Üç tahta kaşık.
Evet, kendini bırakmaya başladı. Of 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 of. Diyoruz ki kekikle beslendi ve kekikle pişmeye devam etsin. Kabuklu sarımsak. Hemen şöyle avcumun içiyle ezdim onları. Sadece aromasını almak için attım içerisine. Bir de limon sıkacağım. Daha soft hale getirmek adına. Vay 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 vay. Artık buradaki arkadaşlar görevlerini tamamladılar. Haydi o zaman kurban kavurmasına avcumun içiyle aldım. Burada bir işlem yapıyorum.
Bir daire mi çiziyoruz?
Evet, çok doğru söylediniz. Vay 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 vay. Baharatımızı en son finalde atıyoruz. Bunun üzerini kapatmayacağız.
Ama çok yağ sıçrıyor.
Bu özel bir yemek. Domateslerimi bırakıyorum. Arpacık soğanlarım var. Soyulmuş sarımsaklarım var. Biberimiz eksik. Elimizle kırarak
O zaman baharata geçtik.
aldım parmaklarımın ucuyla şu şekilde bakın kırarak atıyorum. Buradaki tortuyu kullanmıyorum. Kekik, kuru kekik. Kimyon rica edebilir miyim? Sofra tuzu. Bakalım neler oldu.
Çok güzel şeyler oldu.
Bir tane lavaşımız var. Getirdim. Şöyle üstüne bütün lezzetlerden alsın diye. Bakar mısınız sese? Koku, koku.
Tadına baksak mı?
Bence, bence bakmanız lazım. Evet, evet.
Bakalım artık.
Şöyle yapacağım size. Buyurun.
Ama nasıl güzel.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bu bence torunlarımıza miras kalacak bir tarif. O yüzden de çok güzel notlarımızı alalım ve sizden torunlarınıza kalsın.